Kızlar.
Efendim anne.
Yeterince oynamadınız mı?
Ya anne biraz daha oynayalım ya.
Herkese merhaba diyeyim bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Yaprak nerede? Yaprak da burada. Yaprak. Kızım <laughs> Yağmur her taraftan elini çıkarıyorsun. Dev gibi şey, küçük şeyin içinde. Yaprak bana bak. Anneciğim yeterince oynadınız. Hadi gidiyoruz artık.
Anne biraz daha dursaydık ya.
Kızım gitmemiz lazım. Hadi ya.
Tamam.
Yaprak bak, yaprağın elinden tut. Yaprak nereye kaçıyorsun? Hadi oradan da kay bakalım.
Ben hiç kaymadım.
Ondan sonra gidelim.
Hadi ben de kayayım.
Sana uygun değil zaten o Yağmur.
<laughs> Aynen bir kere uzansam zaten bütün her yerim saplar.
<laughs> Boyun kadar. Hadi Yaprak kay, gideceğiz. Ne oldu?
Tuttum be.
Korktun mu?
Tut ellerimi, tut tut.
Yaprak baban nerede? Aa!
Aa!
Yukarıya çık. Yüksel, hangi ara çıktın sen ya?
Dur dur ben seni kaydırayım dur.
Hadi kay bakalım. Kay, ondan sonra gidiyoruz Yaprak, geç kaldık hadi.
Dur bekle. Tamam gel şimdi.
Hadi kay bakalım, bırak ellerini kay.
Kay. 1, 2, 3.
Aferin, hadi şimdi Yağmur gidiyoruz. Hadi kızım.
Hadi abla.
Gel. Ama Yaprak yeterince oynamadınız mı? Hadi geç kaldık ya.
Hadi ablacığım.
Yaprak.
Ablacığım hadi gitmemiz gerekiyor ama ya.
Bak baban bekliyor. Bak yukarıda kaldı baban. Hadi.
Hadi.
Gidelim, daha yemek yiyeceğiz. Hadi kızım gel.
Ben bakmış nerede suzum bir de.
Evet.
Bakmış bir de. Amura bir de.
Evet.
Amura bir de.
Başka? Evet.
Tak bir de.
Ketçap. Evet. Başka?
Maras.
O zaman gidelim hadi, hamburger, patates, ketçap, mayonez istiyormuş arkadaşlar Yaprak. Gidelim de alırım.
Anne düşündüm.
Ama sen oraya girersen gidip yemek yiyemeyiz Yaprakçığım. Hadi gerçekten geç kaldık. Yaramazlık yapma. Hadi bakayım. Yağmur tut kardeşinin elinden hadi. Babam bak çıkaracak şimdi seni. <laughs> Evet hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi hadi. Yağmur gel hadi biz gidelim, Yaprak da gelsin.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Hadi.
Babası biz gidelim, Yaprak gelir.
Hadi gelir misin Yaprak?
Hadi bak kapını açtı baban.
Aa, hadi ama Yaprak.
Gidiyoruz. Biz gidelim hamburger yemeye o zaman. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Yaprak.
Hadi Yaprak sen orada kal o zaman. Biz gidiyoruz. Hadi. Hadi Yağmur gidiyoruz.
Koş kızım.
Koş. Ne demek of? Babası hiç bence onun yanına gitme.
Ben bunu böyle kucaklayayım en iyisi böyle. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Yürüyen merdivenlerden mi çıkacağız? Aa, Yaprak.
Hadi gel.
Yaprak binecek mi?
Korkuyor herhalde Zeynep, baksana.
Yaprak?
Yaprak?
Korkuyor musun? Ne oldu?
Yaprak korkuyor musun kızım?
Bir şey yok kızım bunda
Aa, bir şey yok
Ya Yaprak
ya.
anneciğim ya.
Allah aşkına ya.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Yağmur abla var ya, Yağmur abla da korkuyordu.
Evet Yaprak ben senin yaşındayken çok korkuyordum yürüyen merdivenden
Küçükken.
Sonra ama alıştı, hiçbir şey olmadı.
ama evet bir kere binince hemen alıştım zaten.
Yaprak, bak ne yapalım biliyor musun?
Dur bir dakika. Bak bak bana bak.
Babası sen elinden tut.
Ben elinden tutayım, elinden.
Bence. Heh. Ya ne gidiyor ne geliyor, kaldık burada ya Yaprak.
Arkadaşlar ya hiç söz dinlemiyorum.
Tamam tamam.
Kucağına mı alsan Yüksel ya?
Yağmur korkmuyor kızım, sen korkuyorum diyorsun hemen.
Yağmur gitti.
Bence bir kendini bir alıştır, belki korkmazsın. Elinden tutayım mı ben seni? Hadi gel, elinden tutacağım.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Yağmur gitti de iniyor bile babası oradan tekrar.
Hadi.
Bak bak Yağmur biniyor.
Aferin sana bak. Anne el salla, el salla anne.
Aferin.
El salla.
Dur ben de geleyim. Yağmur sen de arkamızdan gel. Elini tut babası.
Tamam ben tutayım. Sıkı sıkı tutma ben tamam.
Bırakma babası elini ama ya.
Bak gördün mü, alıştı.
Beni peşinizden koşturun.
Yağmur gitti de geldi bile. İki tur attı.
Beni koşturuyorsunuz ya.
Aferin. Aferin sana Yaprak. Bak korkacak hiçbir şey yokmuş değil mi kızım?
Evet.
Aferin.
<laughs> Var diyor, var.
Ya Yaprak ya. Aferin sana.
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gel.
Hadi gel.
Ha, el sallayalım bir saniye.
Hadi bakalım.
El sallayalım, videoyu kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Gelme gelme. Şeyden düşeceğim. Merdivenlerden düşeceğim arka arkaya. Hadi görüşürüz de arkadaş.
Hadi.
Aa, kocaman öpücükler. Kocaman kocaman. Bay bay.
Arkadaşlar sakın yürüyen merdivenden korkmayın. Korkacak hiçbir şey yok çünkü.
Ama dikkatli olmak lazım değil mi? Tabii ki de. Efendim. Bay bay yap. Bay bay.
Hoşçakalın.